Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bu videomuzun konusu on sekiz yaş altındayım ve nasıl satış yapabilirim sorusuna bir tık aslında cevap şeklinde bir video olacaktır. Video içeriğine geçmeden hemen önce kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Ekstradan Telegram, Discord sunucumuza katılarak ücretsiz olarak bilgi alışverişi yapabilirsiniz. Ve son olarak da e ticaret sözlük nokta com üzerine üye olarak tamamen ücretsiz aklınıza takılan sorulara veya web siteniz incelenmesini istiyorsanız buraya hocam ben web sitemi incelettirmek istiyorum diye yazabilirsiniz ve bir sonraki videolarda web sitenize yer verebilirim. Bilginiz olsun. Video içeriğine hemen geçelim. Öncelikle soru cevap şeklinde geçeceğim ve size tamamen bilgisayar üzerinden aslında pek bir şey göstermeyeceğim. Biraz ekranı büyütüyorum ve kendimi ortalamış olmam lazım şu ana kadar. Şimdi şöyle bahsedeyim. on sekiz yaş altındasınız ama satış yapmak istiyorsunuz veya satış yapıyorsunuz ama ilerleyen zamanlarda ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Arkadaşlar birinci olarak çevrenizdeki güvenebileceğiniz bir adet muhasebeciniz mutlaka olsun. Tamam, soru cevap veya bu tarz durumlarda sıkıştığınızda sizinle ilgilenebilecek, yardımcı olabilecek, gerekli alanlarda size destek sağlayabilecek bir tane tanıdığınız olması şart diyebilirim. Bununla birlikte size bu soruyu nasıl cevaplayabilirim bunu düşündüm. Arkadaşlar kısaca şöyle özetleyeyim. Birinci olarak hiç satış yapmadınız ama satış yapmak istiyorsunuz. E-ticarete girmek istiyorsunuz. on sekiz yaş altındasınız. Problemlerden bahsedeyim. Bugün Shopify'de site kurabilirsiniz. Problem değil. Çünkü Shopify bununla ilgili size bir kısıtlama getirmiyor. Ama siz sitenizi kursanız dahi bugün otomatik olarak Shopify'de ödeme yapacağınız kredi kartı veya banka kartı tamamen aile bireylerinize ait olmak zorunda. Çünkü sizin on sekiz yaş altı olacağınız için herhangi bir banka kartı veya kredi kartı kullanmanız yine aile bireyleri tarafından ancak sağlanabilir. Diyelim bunu geçtiniz. Okey, web sitenizi kurdunuz. Her şey çok güzel. Ürünleri de C J veya Disers üzerinden çektiniz. AliExpress'ten çektiniz. Diyelim dropshipping yapacaksınız. Burada ikinci engeliniz sizin tamamen ödeme kanalları ile ilgili bir engeliniz vardır. Ödeme kanallarını peki nasıl kullanabilirsiniz? Bugün PayPal, Stripe gibi kanalları kullanabilmeniz için zaten e, gerekli olarak işte dijital şirketlerden, ajanslardan online bir yurt dışı şirketi açmanız lazım. Ta ki diyelim bununla uğraşmak istemiyorsunuz. Aileniz buna e, uzak kalıyor. Bununla birlikte geri kalan tek ödeme yöntemleri PayTR. PayTR size bu ödeme yöntemini sağlayabilir. Yurt dışında euro, dolar olarak kazanmanızı sağlayabilir. Peki PayTR'yi on sekiz yaş altındaki kullanıcılar açabiliyor mu? Hayır, açamıyor. Tamamen yine sözleşme gereği on sekiz yaş üstünde olmanız lazım. Peki PayTR'ye nasıl üye olabilirsiniz? PayTR'ye de aile bireylerinizden izin alarak annenizin, babanızın, ablanızın, abinizin üzerine PayTR hesabı açabilirsiniz. Açtığınızda şirket olmadan normal şahıs olarak bir hesap açıp bunu kullanabilirsiniz. Peki firma sistemi, fatura sistemi nasıl olacaktır? Siz eğer satış yapıyorsunuz, artık cidden her ay, her gün satış geliyor. Arkadaşlar burada şirket zaten şart ve şirket başında zaten şart. Yani siz satışa başlamadan önce şirketiniz olması lazım. Peki on sekiz yaş altında şirket nasıl olur?
Bir fiil direkt yine aile bireylerinizin üstüne şirket kurarak bu şirket üzerinden işlem yapabilirsiniz. Siz sistemi yönetirsiniz. Fatura veya kargolama vesaire gibi sistemlerinde aileniz size yardımcı olur. Tamamen aslında kısa bir video çekmek istedim. Sistem bu şekilde. Yani on sekiz yaş altında olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz işte ben sıfırdan şu şekilde yaptım, bu şekilde yaptım diyerek diğer arkadaşlarımızın kafasını karıştırmasın. Çünkü bir fiil dediğim gibi anne baba rızası olmadan veya abinizin ablanızın üstüne açmadan herhangi bir gidip işte on sekiz yaş altında bir ödeme kanalı ile ilgili anlaşma zaten yapamıyorsunuz. Bunlar sıkıntılı süreçler. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Kimsenin dediğine inanmayınız. Bugün şahsen ben size bu videoyu çekiyorsam belki videoyu yükleyene kadar kanun, sistem değişecektir. O yüzden bir yere kayıt olmadan önce sözleşmeleri, sizden istenilen bilgileri mutlaka kontrol ediniz. Dediğim gibi bu video tamamen aslında çok soru geldiği için kısaca çekmek istedim. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.